Batman Hasankeyf'teyiz. Gölümüzde güzel bir flyboard gösterisiyle birlikte halkımıza geldik, buluştuk. Bu spor halkımıza güzel bir ilgi çekti. Batı illerde daha çok devam eden bu gösterimiz orada çok ilgi yaptığı için buradaki doğudaki insanlarımıza da tanıtmak için geldik. Güzel bir ilgiydi. Deniz olmayan Güneydoğu'da insanlara bu sporu gölde, nehirde tanıtmamız bizim için gurur verici. Yani herkese heyecanlı bir gösteri sunduk.
Doğa ve manzara çok güzel. Biz buraya flyboard yapmaya geldik. Bu sporu yapmayı çok seviyoruz. İnsanlara da tanıtmaktan gurur duyuyoruz.